Bu günlerde bizim bir çocuk vardı işte, bu da vefat etti, 35 yaşındaydı.
He, başınız sağ olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Neydi? Rahatsızlığı neydi amcacığım?
Ağlasa.
Kanser.
5 tane ufak çocukları var.
Oğlunuzdu.
Ha. Evliydi, 5 tane böyle ufak çocukları var.
Köyde mi oturuyorlar?
Ha, köyde.
Peki kaç yıl hasta yaşadı?
3 sene çekti. 3 sene. Bir doktor koymadık. Ankara, Malatya, Antep, Adana. Bir kişi geldi bir hap yazmadı.
Şimdi evlat acısı çok acı derler amca.
Allah.
Ne diyorsun? Yani şimdi bir söz vardır, atasözü.
He.
Hani insanlar bir şey olduğu zaman evlat acısı gibi geldi derler.
Tabii tabii ya.
Yani herhalde en büyük acı evlat acısı.
Ha, zaten ciğerden başka acı yok. Allah kimse göstermeden bile genç oldu mu? Artık bu günler ve hamame ben aklımı şaşırmıştım. 45-45 günlük böyle vefat ettikten. Ben çok...
Aklına geldikçe ağlıyor musun?
İşte görüyorsun.
Ne diyorsun amca?
Ne diyeceğim, Allah rahmet eylesin.
Bir oğlun muydu?
Yok. 2-3 tane var ama ben onu çok seviyordum.
Çocuklarına şimdi kim bakacak? Sen mi bakacaksın?
Ha, ben bakıyorum, başka kim bakacak ki? Başka Allah'tan başka kim bakacak? Benden başka kimse yok ki.
Aklına geldikçe de ağlıyorsun amca.
Ha, aklıma geldi. İşte öyle çekiyoruz. Hı. O da tarla yok elimizde, bir halkın yömesinden insan çocuğa bakabilir mi?
İşte tabii bir evladını kaybeden bir babanın acısı. Şu anda baba yüreği, ana yüreği farklı derler.
Tabii ya. Ha.
Derler ki babalar biraz gaddar olur.
Allah verek, Allah verek anası ölmüş. Ha, bunun anası yok.
Yoksa o hiç dayanamaz.
Ha, tabii ya, fazla yok.
Ana yüreği. Ama şey derler, babalar biraz daha gaddar ama işte amcamı görüyorsun.
Ha.
Evladın için gözyaşlarını tutamıyor amcam.
Ha vallahi.
Konuşurken bile güçlük çekiyor. İşte derler ya bazen babalar bilmez. İşte bak amcam nasıl biliyor.
Tabii ya, acı çok fazla oluyor. Şimdi elim, ben biraz zengin olsaydım belki çok zoruma gitmezdi. Ya gel bu 5 tane çocuğu acısını çek. Şeyine bak, vaziyetine bak, her şeye. İşte olmuyor.